ATM'den para çekerken tuhaf bir anket doldurdum. Beş parasız bir üniversite öğrencisi olarak sık sık gece geç saatlere kadar vardiyalı çalışıyorum. İşten sonra bazen eve giderken para çekme, yatırma işleri için eve yakın bir ATM'ye uğruyorum. Genelde sıra olmadığından işimi hızlıca halledip eve geçiyorum. Birkaç hafta önce rutinim her zamanki gibiydi. ATM'ye uğradım, bakiyemi kontrol ettim ve sessizce banka hesabımın perişan halinden yakındım. Ne kadar çekmek istersiniz? Işıldayan mavi ekrandaki mesajı görünce isteksizce 100 dolar girdim. İşlem tamamlandı. Para çekmeden önce ödül için bir anket doldurmak ister misiniz? Bu garipti. ATM'ler üzerinden anket yapıldığını hiç duymamıştım ama bunun yeni bir eklenti olduğunu düşündüm. Evet'e bastım. Beş parasızdım. Küçük bir ödül karşılığında birkaç dakikanın zararı olmazdı. Sonrasında sorular gelmeye başladı. Son zamanlarda gerçekçi rüyalar görüyor musunuz? Garip. Önce yaşım ya da cinsiyetim gibi temel bilgileri sormasını beklerdim. Belki de banka genel nüfus üzerinde bir anket yapmak istiyordu. Ama rüyalar hakkında soru sormak tuhaftı. Biraz düşündükten sonra hayırı işaretledim. Yükleme çubuğu bir süre göründükten sonra, bir sonraki soru ışıldayan ekranda yanıp sönmeye başladı. Peki görmek ister miydiniz? Neyi? Kollarımda tüylerimin diken diken olduğunu hissederek ürkmeye başlamıştım. Yine de hayır düğmesine tekrar bastım. Bir anda açık mavi arka planlı ekranda koyu kırmızı sözcükler belirdi. Anket tamamlanana kadar arkanıza bakmayın. Bu da ne? Şok içinde hafifçe geri çekildim. Hemen arkamda bir çift ayak sesi ve bir hışırtı duydum. İlk defa benimle aynı anda bu ATM'yi kullanmaya gelen başka biri vardı. Arkama bakmak istedim. Ancak ATM'nin ekranındaki mesaj nedeniyle korktum. Mantıksız davrandığımı düşündüm ama yine de talimata uymaya karar verdim. Şimdi rüyamı görüyorsun. Arkamdaki adamın gölgesini yerde görebiliyordum. Soruyu okuyunca sinirli bir şekilde hayır düğmesine bastım. Emin misiniz? Mesaj göründüğünde arkamdaki varlığın ileri doğru hareket ettiğini hissettim. Nefeslerini ensemde hissedebiliyordum. ATM'ye yaklaştım. O da yaklaştı. Affedersiniz, lütfen biraz geride durabilir misiniz, diye sordum arkama dönmeden. Cevap vermedi. Hala sıcak nefesini boynumda hissedebiliyordum. Nefesimi tuttum ve evete bastım. Gerçekten emin misiniz? Büyük harfler ekranda yanıp sönüyordu. Artık o kişinin nefesinin kokusunu alabiliyordum. Tarif edilemez derecede kokuşmuştu. Öyle ki istemsizce öğürdüm. Her yerim terliyordu. Kalbim çarpıyor ve göğsüm sıkışıyordu. Vücudumun her zerresi arkama bakmam için bana bağırıyordu. Ama bir önceki mesaj beni durdurdu. Anket tamamlanana kadar arkama bakmayacaktım. Titreyen ellerimle nihayet evet düğmesine basmam ne kadar sürdü bilmiyorum. Sadece birkaç saniye olabilirdi ama bana sonsuzluk gibi geldi. Anketi tamamladığınız için teşekkür ederiz. ATM'den çıkan 100 dolarlık banknotu izlerken göğsümü tuttum. Banknotu aldıktan sonra yavaşça dönüp arkama baktım. Kimse yoktu. Biri olduğuna yemin edebilirdim. Sanki buhar olup uçmuştu. Yakındaki sokaklarda boştu ve hiç koşma sesi de gelmiyordu. Parayı çantama koydum ve olabildiğince hızlı bir şekilde eve gittim.
Orada daha fazla kalmak istemiyordum. Ertesi gün arkadaşlarıma ve meslektaşlarıma benzer deneyimler yaşayıp yaşamadıklarını sordum. Ancak sadece şaşkın bakışlarla karşılaştım. İnternette yaptığım aramalar da sonuç vermedi. Yaşadığım deneyimi ironik bir şekilde bir rüya olarak değerlendirdim. Ya öyle ya da uykusuzluk nedeniyle halüsinasyonlar görüyordum. Her neyse, ATM kullanma fikrinden hala mantıksız bir şekilde korkuyordum. Sonraki hafta paraya ihtiyacım olduğunda ATM kullanmak yerine şubeye gittim. Memur bana bakiyemi bildirdiğinde, miktarda bir yanlışlık olması gerektiğini söyledim çünkü hesabımda fazladan 10.000 dolar görünüyordu. Bunun anketle bir alakası olup olmadığını sordum ama bana ATM üzerinden anket yapmadıklarını ve yakın zamanda banka hesabıma 10.000 dolarlık bir transfer yapıldığına dair herhangi bir kayıt olmadığını söyledi. Aslında kayıtlar, bu paranın hesabım oluşturulduktan sonra hesabıma yapılan ilk para yatırma işlemi olduğunu gösteriyordu. Şaşkınlık içinde bankadan ayrıldım. 10.000 dolar hala banka hesabımda ve onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Bahsetmediğim bir şey daha var. Yaşadığım deneyimle ilgili aklımda en çok kalan şey, teşekkür mesajından kısa bir süre sonra ATM ekranında yanıp sönen bir cümleydi. Katılımınızın devamını bekliyoruz.